Bir başka makam geçkileri videosundan herkese selamlar. Bu haftaki konumuz Şehnaz makamı ve geçkileri olacak. Öncelikle Şehnaz makamını bir hatırlayalım, sonra geçkilerine bakacağız. Başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapayım. Bu tarz içerikleri kaçırmamak için kanalıma abone olmayı ve yanındaki bildirim butonuna tıklamayı unutmayın. Ayrıca kanalımı çevrenizde, arkadaşlarınızla paylaşırsanız da çok memnun olurum. Görüşlerinizi, yorumlarınızı, sorularınızı da yorumlar kısmına bekliyorum. Evet, Şehnaz makamı neydi? Bu sol diyez perdesinden kaynaklanan bir yapıydı. Sol diyez la yaptığımızda zaten biz Şehnaz'ı duyuyorduk. Fakat burada teorik olarak bakarsak elimizde ne var? Mi üzerinde bir hicaz var. Mi, fa, sol, la. Hicaz'ın yine dördüncü derecesine gitmiş oluyor. Genelde bu la civarında, muhayyer üzerinde duran melodiler yapıyor. Yani sol, la, si, do, si, la, la, sol, la. Bir diğer açıdan da aralezgiye göre burada bir muhayyerde buselik var. Ama ben buna nihavent demeyi tercih ediyorum. Çünkü buselik bileşik makam. Daha önce de söylemiştim. Nihavent orijinal olan, yani asıl yapı nihavent. Buselik de nigarla birleşiyor. La, si, do, si, la, la, sol, la, re, do, si, do, si, la, la, sol, la. Burada bir nihavent diyebiliriz aslında buna. Muhayyer üzerinde nihavent yapıyor. Ve bu sol diyezi ısrarla kullanarak la'da kaldığı için de bu bize şehnaz duyum sağlıyor. Şehnaz bunu yaptıktan sonra ne yapıyor peki? La, sol, şarp, sol diyez, fa, mi yapıyor veya re'ye düşürüyor. La, sol, fa, mi, re. Bu da bize biraz orada geçiş melodisinin nikrizimsi bir melodi yapmasını, yani öyle yaptığını duyuyoruz. Sol, fa, mi, re, la, sol, fa, mi, re gibi bir melodi yaptığında nikrizimsi bir şey duyuyoruz. Bizi nevaya atıyor. Neden nevaya atıyor? Çünkü alt bölgesinde bir hicaz yapısı var. O hicaz yapısına dönebilecek. Tabii ki neva ikisinin ortak noktası oluyor bu noktada. Nikrizle yapıp bir nikriz yapısıyla nevaya kendini düşürüyor. Düşürdükten sonra artık hicaz yapısıyla da karara gidecek. Re, fa, sol, fa, la, sol, fa, mi, re, re, do, si, do, re, mi, re, do, do, si, si, la, si, la, sol, la, do, si, la, la. Ya da bazen si, la, sol, la, sol, la, sol diyezi kullanan yapılar da oluyor. Yani şehnaz besteler içinde sol diyezde karara gidenler de var.
Şart mı sol diyez? Değil. Aslında bence kullanılmaması da gerekir. Çünkü hicaz var. Hicaz, zirgüleli hicaz veya Hümayunumsu bir yapı yok. Hadi Hümayun'da da o zaten zirgüle perdesinin olmaması gerekiyor ama yine bazı Hümayun yapılarında mevcut. Onun için sol diyezden mümkün olduğunca kaçmak gerekiyor diye biliyorum ben. Kararda hicaz yapmak gerekiyor. Yani la si do si si la la sol la. Bu sol diyezi koyarsanız zaten hicazkar oluyor. Yani mantıken ve dizi aralığı itibariyle, aralıklar itibariyle hicazkar oluyor. Öteki türlü Şehnaz'ı hicazkardan ayıramazsınız. Şehnaz'ı da hicazkara da aynı şey dersiniz o zaman. Onun için hicazkardan ayırabilmek için alt tarafta bir hicaz yapmamız gerekiyor. Zirgüleli hicaz değil. Bunu da küçük bir not olarak bildireyim. Şimdi geçkilerine bakalım bir de bunun.